Herkese selamlar, hayırlı günler, bol kazançlar arkadaşlar. Ben Mustafa Kaya, yine güzel bir vlogla karşınızdayız. Birçok Trendyol Go'da çalışan kurye arkadaşlarımızı da esnaf kurye adı altında çalışan, şahıs şirketi açan kurye arkadaşlarımızı da yakından ilgilendiren güzel bir video çekeceğiz. Yine değerli abimiz, mali müşavirimiz Ferhat abimizin yanındayız. Onun değerli bilgilerini alacağız.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. İsterseniz detayları videomuzun devamında hep birlikte izleyelim. Evet sevgili dostlar, bundan önceki videolarımda mali müşavirimiz Ferhat abimle birçok videolar çektik. Şahıs şirketini anlattık. Biliyorsunuz tevkikattı değil mi abi?
Evet abi.
Tevkikat primi nedir diye ilk videosunu biz çektik. Ondan sonra firmalar yavaş yavaş yayınlamaya başladı. Yine Ferhat abimle güzel bir video çekeceğiz. Ben soracağım, Ferhat abim cevaplayacak. Çünkü şahıs şirketi açan birçok arkadaşımızın yapmış olduğu hatalar var. İnşallah bu videoda da elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar Ferhat abim sorularımızı cevaplayacağız. Ferhat abim merhabalar öncelikle abim.
Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz.
Ferhat abim, arkadaşlarımızın merak ettiği birçok soru var. İnşallah sen de bilir kişi olarak bu arkadaşlarımıza buradan vesile olursun. Birincisi abim, şahıs firması nasıl açılır?
Evet, değerli arkadaşlar, öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. İnşallah faydalı bir video olur. İnşallah bizlerin sizlere faydası olur. Değerli arkadaşlar, öncelikle söze ben şöyle başlayayım. Bazı mali müşavir arkadaşlarımız hiçbir evrak, hiçbir belge istemeden yalnızca e-devlet şifresiyle interaktif vergi dairesine giriyor ve oradan işe başlama bildirimini yapıyor. Hiçbir evrak sunmadan, vergi dairesine hiçbir şey vermeden, affedersiniz, sarı çizmeli Mehmet Ağa açılışı yaptı, oldu bitti. Bu şekilde yapmanız ilerleyen dönemlerde sizin için sıkıntı olabilir. Yapmak gereken şudur. Bir mali müşavirle anlaşacaksınız ve mali müşaviriniz sizden imza beyannamenizi, kimlik fotokopinizi, aracınızın ya da motorunuzun faturası varsa faturasını, faturası yoksa ruhsatını ve muhasebecinize sizin adınıza işlem yapmak için vereceğiniz muhasebe vekaletnamenizi muhasebecinize vereceksiniz. Ondan sonra muhasebeciniz bütün sorumluluğu üzerine alarak gidecek, açılışınızı yapacak. Her türlü sorumluluk muhasebecinizde olacak. Açılış bu kadar. Basit bir olay.
Şahıs şirketi açan bir kardeşimiz, arkadaşımız ilk muhasebeciye geldiği zaman ne kadar bir ücret gidiyor yani? Bu resmiyette her muhasebeciden muhasebeciye değişiyor bu olaylar ama resmiyette olması gereken nedir yani?
Tabii değişiyor. Ya bununla alakalı üstadım net bir cevap vermek sakıncalıdır. Niye sakıncalıdır? Çünkü Bir laf var. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Kimi mali müşavirler 1000 lira alır. Kimisi 2000 lira alır. Kimisi 600 lira alır. Yani kimisi de hiç para almaz. Harç falan, damga vergisi hiçbir şey yatırmaz.
Peki şöyle sorsam,
O biraz önce bahsettiğimiz gibi e-devlet şifresini alır. İnteraktif vergi dairesinden bildirir. Hiçbir şey yatırmaz. Yani bunun normalde olması gereken 600 liradır. 400 lirası bunun masrafları. 200 lirası da mali müşavirin, muhasebecinin bir günlük hizmeti var orada. O işlemleri yapması için 200 lira da hizmet ücreti olarak kendisini alır.
genel olarak o zaman olması gereken o.
Olması gereken 600 liradır.
Peki çoğu arkadaşımız hiç muhasebeciye gitmeden sadece TC kimlik numaralarını vererek hiç tanımıyor muhasebecisini. İşte ve tavsiye ediyor arkadaşları. Hiç sadece telefonla TC kimlik numarasını vererek vekalet, imza beyannamesi falan vermeden şahıs şirketi açtırıyor. Ben bunlara hani şaşırıyorum. Nasıl oluyor bu iş? Ben çünkü sana geldiğim zaman imza beyannamesi verdim, vekalet verdim, evraklarımı verdim.
Evet.
<clears throat> Bu tarzda şirket açan arkadaşlarımıza hani bir riski var mı bu olayın?
Yani şöyle bir şey, ben
Ya da nasıl bir risk doğurabilir?
o evrakları sizden isteyerek hem sizi sağlam aldım hem kendimi sağlam aldım aslında. Hiç evrak istemeden de açılışı yaparsın. Vergi dairesi buna izin verir ama ileride bununla alakalı bir cezai durum olabilir. Ve hiçbir evrak istemeden direkt hadi gelin açılışınızı yapayım diyen bazı arkadaşlar da oluyor. Bana önceki hafta bir mükellef kardeşim geldi. Kuryelerde biliyorsun yani kira olayı yok. Zaten motorlu iş yapıyor.
Evet.
Yani çocuğa şu an o da izliyorsa ona da sevgilerimi sunuyorum. 1000 lira kira yazmışlar. Evine, yani kendi oturduğu evine 1000 lira kira yazmışlar. Bu şu an %10 stopaj ama şeyde yani pandemi sonrası tekrar %20'ye çıkacak. Ne yapıyor? Yani 1000 lirada %20, 200 lira, 3 ayda 600 lira stopaj ödeyecek bu havadan.
Peki abi, şahıs şirketini muhasebeciliğiyle kendimiz açabiliyor muyuz? Bunu yapmaya çalışan birkaç arkadaşımız da oldu. Ben sana dile getirmiştim. Riskleri var mı bunun?
Yani açabilirsiniz. Ya dediğim gibi o diğer muhasebeciler de hiçbir evrak yüklemeden içeri açabilir. Ama şöyle bir şey, oraya bir mali müşavirle olan sözleşmeyi yüklemek gerekir. Ya çünkü siz açılışı yaparsınız ama beyannameyi veremezsiniz.
Şu anda aramızda sistemde kayıtlı olan Trendyol Go'da olsun, esnaf kuryede olsun, biliyorsun bu esnaf kurye olayları baya bir patladı.
Evet abi.
Pandemi döneminde de baya bir yükseldi.
Aynen.
Birçok firma <coughs> esnaf kurye modeline girdi.
Evet.
Şu anda da bizim sistemimizin içinde de, yani Trendyol Go sistemin içinde de başka sistemlerin içinde de birçok genç arkadaşımız var. 29 yaş altı genç arkadaşlarımız var.
Evet. Evet.
Bu arkadaşlarımız şahıs şirketlerini açıyorlar ama bunlar da bazı olaylardan bilgisizler. Yani genç girişimcilerde vergi neydi abi bu? Muhalefiyeti mi?
Ah, Yani vergi muafiyeti 3 yıl boyunca, tamam, onun şeyine göre detaylı.
Vergi muafiyeti nasıldır abi?
Şimdi şöyle bir şey. Genç girişimcilerde devlet 29 yaş altını teşvik etmek için, iş yeri kurmaya teşvik etmek için bazı muafiyetler sunuyor, teşvikler sunuyor. Bunlar 3 yıl boyunca,
Lafını kesiyorum abi, özür diliyorum. Geçen gün bir arkadaşımla konuşturdum seni. Genç girişimci olarak şirketi açılmış. Arkadaşımıza 2 aydır şirketini açmış. BAĞ-KUR borcu çıktı. Seni görüştürmüştüm telefonda.
evet, evet,
Muhasebecisi de genç girişimci olarak arkadaşımızı kaydını yapmamış ve bana ne, sen kendin Bağkur'unu ödeyeceksin diye bir muhabbet varmış. Onu araya katarsan sevinirim abi.
evet. Tabii onu da katayım. Yani ilk önce teşvikten bahsedeyim. Genç girişimcilerde 3 yıl boyunca gelir vergisinden 75 bin liraya kadar olan kısım istisna kapsamına giriyor. Yani yıllık geliriniz sizin 73 bin lira, siz 73 bin liranın vergisini ödemiyorsunuz. Çünkü genç girişimcisiniz. Devlet sizi bundan muaf tutuyor. Bir kere 3 yıl boyunca, 3 gelir vergisi dönemi boyunca yani geçici vergi, gelir vergisi ödemiyorsunuz. Sadece damga vergisini ödüyorsunuz. İkincisi de BAĞ-KUR priminden bir yıl boyunca istisna alıyorsunuz. Yani priminiz yatıyor. Fakat bunu devlet ödüyor. Orada da ayda 1200 lira civarında bir avantajınız var.
Peki.
Firmayı kapattınız. Açtınız 4 ay. Baktınız istediğiniz gibi olmadı. Firmayı kapatmak durumunda kaldınız. Genç girişimciliğiniz yanar mı?
Evet.
Genç girişimciliğiniz yanmaz. Siz bundan 4 ay faydalandınız. Geride ne kalıyor? 8 ay. Siz 29 yaşını geçmeden tekrar bir firma daha açarsanız bir yıl değil 8 ay faydalanabilirsiniz.
O soru çok geliyordu. Ona cevapladığına çok sevindim abi.
Aynen. Yani ikincisinde de 8 ay faydalanabilirsiniz. O diğer arkadaşın olayı da onunla görüşmüştük telefonda biz. Yani genç girişimcilik istisnasından faydalanabilmek için önce vergi dairesine başvuru yapılıyor. Vergi dairesi inceliyor. Onun dosyasını inceliyor. Bir hafta ya da 2 hafta içinde vergi dairesinin yoğunluğuna göre bir cevap gönderiyor. E-tebligattan bu cevap alınıyor. Genç girişimcilik istisnasını hak edip hak etmediğinden dolayı. O yazıyla beraber SGK'ya başvuru yapılıyor. Ben bununla alakalı mükelleflerimin, kardeşlerimin vergi dairesine başvurularını yapıyorum. Oradan gelecek yani cevaba göre de dilekçelerini, evraklarını hazırlıyorum. SGK'ya gidiyorum. O arkadaşın da işi, yani muhasebecisi o başvuruları yapmamış. Sen bunu ödeyeceksin demiş.
BAĞ-KUR borcu çıktı ona da.
BAĞ-KUR borcu çıktı ama onu ödemez. Onu niye ödemez? Yani bugün yapsın başvurusunu. Açtığı tarihten itibaren yani geriye dönük bütün borçları silinir. Sıkıntı yok.
Peki abi,
Onu ödemesin diye ben zaten söylemiştim arkadaşa.
şu anda biz şahıs şirketini açtık.
Evet abi.
29 yaş altı genç girişimciyiz. Özellikle sahada çünkü genç arkadaşlarımız var.
En çok onlar, evet.
29 yaş altı genç girişimcilerde örnek diyorum aylıkları 10.000 TL bir kazançları var.
Hı hı.
Bu 10.000 TL'de kazançlarını Diyelim 10.000 TL para aldık. Bu 10.000 TL'nin içinde bizim aylık devlete ödememiz gereken vergiler, masraflar, stopajlar nelerdir? 29 yaş altı genç girişimci kardeşlerimin.
Öncelikle vergi mükelleflerinin ödemesi gereken vergileri söyleyeyim. Ondan sonra da bunu genç girişimciler ve 29 yaş üstü standart işletmelerde ayırarak aradaki farkı söyleyeyim.
Arkadaşlar diye. Yani bizim aylık 29 yaş altındayım ben.
Arkadaşlar,
Aylık ödemem gereken ücretler neler?
evet, muhasebe ücretiniz var. Her ay ödemeniz gereken KDV var arkadaşlar. KDV'de de <clears throat> size KDV'nin mantığını şöyle anlatayım. Faturayı kestiniz. Size 2000 lira KDV çıktı bir ay boyunca. Sizin karşılığında da gider fişleriniz var. Bu da 1500 lira. Onun KDV'si de kaldı 500 lira. 500 lira KDV ödemeniz var. KDV ödemesinin bir standardı yok. O değişebilir. Kestiğiniz faturaya göre, aldığınız gidere göre. Bu değişebilir. 3 ayda bir stopajınız var. Stopajın zaten sizde kira sigortalı işçi olmadığı için sadece hani muhasebenin stopajı var ve damga vergisi 90-100 lira civarında bir para ödersiniz stopaja. 3 ayda bir geçici vergi var. Geldik olayın bam teline. Genç girişimcilerle normal işletmeleri ayıran tek yer işte. Gelir vergisinden istisna demiştik ya genç girişimcilere.
Evet.
İşte geçici vergi de gelir vergisinin taksitli hali. Bir diğer adı peşin vergi. 3 ayda bir olan. Şimdi 75 bin liraya kadar olan kısım istisna demiştik. 29 yaş altı genç kardeşimize ayda 10 bin lira fatura kesmiş. 3 ayda ne yapmış? 30 bin lira. 30 bin lira bunun karı var. Ama karşılığında da 15 bin lira ve 20 bin lira diyelim, yani rakamları ortalayalım. 20 bin lira bunun gideri var. 10 bin lira ona kalmış. 10 bin lira para kazanmış. Hani giderlere düştüğün zaman. 10 bin liranın %15'ini ödemesi lazım. Yani 1500 lira. 1500 lirayı bu adam ödemiyor. Ama Mustafa Kaya ödüyor. Çünkü o genç girişimci değil.
Anladım.
Yani karınızın, size kalan paranın %15'ini vergi olarak ödüyorsunuz.
Bu %15 dediğin olay 29 yaş üstü de için aynı mı geçerli?
Geçici vergi de budur.
%15 mi?
Tabii %15.
Bizde bir ara biliyorsun %18'di.
Yok o şey yani KDV, o KDV.
Tevkif.
KDV ayrı bir şey.
Anladım.
Bu anlattığım geçici vergi.
Anladım.
%15.
Anladım. Anladım.
Orada faturanın limitleri var. %35'e kadar çıkabiliyor.
Anladım. O senin anlattığın olay o.
Tabii.
O zaman 29 yaş altındaki genç kardeşlerimiz
Tevkifatı anlatmadım. Onu zaten hani soracaksın diye anlatmadım abi.
anla. 29 yaş altındaki genç arkadaşlarımız BAĞ-KUR ödemiyor.
Evet.
Geçici vergi de ödemiyor.
Geçici vergi de ödemiyor.
Evet, damga vergisini ödüyor sadece.
Sadece damga vergisini ödüyor. Damga vergisi ne kadardı?
Şeyde yani 100 lira.
100 lira. Ve genç girişimci arkadaşlarımızın, birçok arkadaşımızın kaçırdığı olay şu. Ben genç girişimciyim. Ben giderlerimin fişlerini toplamayacağım.
Eğer giderli fişlerini toplamazsa KDV öder.
Öyle bir düşünceleri var. Aynen.
KDV her türlü öder. Bunu zaten daha önce konuşmuştuk yine.
KDV'yi her türlü ödeyecek.
Daha önceki videolarımızda da var bu.
Aynen.
KDV her türlü ödenir. KDV'den istisna değilsiniz.
O zaman şöyle bir soru sorayım abi.
KDV'nin şunu ben söyleyeyim. KDV'nin mantığını o zaman da anlatmıştım. Şunu da anlatayım yani tekrardan. Şunun fiyatı 10 lira. Bunu satacaksınız siz. Devlet diyor ki hayır diyor. 12 liraya bunu satacaksın. 2 lirayı benim adıma alacaksın diyor. Siz o parayı devlet adına alıyorsunuz. Yani sizin giderlerinizde de siz mal almışsınız, hizmet almışsınız ve ona KDV ödemişsiniz. Bunu düşüyorsunuz, arada kalan payı devlete ödemek zorundasınız. KDV devletin parası. Yani asıl vergi yani geçici vergidir. Yani karınızdan veriyorsunuz. Orada da siz mesela yani normal işletmesiniz, ben 29 yaş altı genç girişimciyim. İkimiz aynı işi yapmışız, aynı parayı kazanmışız. 3 ayda 30 bin lira fatura kesmişiz. 3 ayda 30 bin lira ben fatura kesmişim. 3 ayda 20 bin lira sizin gideriniz var. 3 ayda 20 bin lira benim giderim var. Siz 3 ayda bir 1500 lira geçici vergi ödüyorsunuz ama ben ödemiyorum.
Anladım.
Yani genç girişimcinin farkı burada.
Anladım.
Yani geçici vergide ve Bağkur'da sadece.
Anladım. Bu da bir yıl için geçerli zaten.
Yani vergi olayı 3 yıl.
3 yıl.
Sadece BAĞ-KUR 1 yıl.
BAĞ-KUR olayı bir yıl.
Evet, BAĞ-KUR 1 yıl. Yani kuryelerde KDV oranı %18'dir.
Tam %18.
%18 bunun KDV'si var. Yani 10.000 lira KDV dahil olunca 1525 lira KDV'si var.
1525 lira KDV'si.
Ama devlet diyor ki dur kardeşim diyor. Ben diyor artık sana diyor tevkifat diye bir olay getirdim. Tevkifatın ne olduğunu daha önceki videomuzda herkes önce yaptığında orada da anlatmıştım.
Anlatmıştık.
Yani tevkifat kesinti demek. Yani nereden kesinti? Hem sizden hem benden kesinti. Yani siz bana bir ürün satıyorsunuz veya hizmet veriyorsunuz. Ben size para veriyorum. Ben önceden sizin bana kestiğiniz faturanın %18'ini KDV'sini gider olarak düşerken şimdi %16'sını düşüyorum. Çünkü oradan artık yani şey oluyor yani kesinti. Ama size de 11.800 yerine 11.500 lira para veriyorum. İki taraftan da devlet kesiyor. Bu kesinti olduktan sonra kuryelerde 2/10'dur tevkifat kesintisi.
Evet, bunu çok merak eden vardı nedir diye.
Tabii biz hatta o videoyu yaptığımız zaman daha tevkifat oranı belli değildi. Servisçilerden örnek vermiştik. 5/10 yani yarısıydı. Onların KDV'si %18'di ama %8 KDV alıyordu. Sizde 2/10. 10.000 lira KDV dahil rakamdan bakacak olursak 1525 lira bunun KDV'si demiştik. 266 lira 68 kuruş bunun tevkifatı. Yani 1525 lira KDV parası alacaktınız. 1525 lira almıyorsunuz. 1258 lira alıyorsunuz. Yani şeyden X firmadan alıyorsunuz.
Anladım.
266 lirayı devlete yani peşin olarak yani KDV olarak ödemiş oluyorsunuz.
Genel olarak muhasebe ücreti, KDV,
Evet. 3 ayda bir stopaj.
3 ayda bir stopaj,
150 lira damga vergisi. 3 ayda bir geçici vergi.
3 ayda bir geçici vergi.
Geçici vergi genç girişimcilerde zaten yok ama 29 yaş üstü hani normal girişimcilerde
O zaman genç girişimciler bu olaydan iyi faydalanıyor.
süper faydalanıyor. Tabii.
Yani aldıkları para bir nevi cebine kalıyor.
Aynen öyle.
Ferhat abim ağzına yüreğine sağlık. Son olarak genç kardeşlerimize, şahıs şirketi açan 29 yaş üstü kardeşlerimizi ayırt etmeyelim.
Eyvallah abi.
Şahıs şirketi açan kurye kardeşlerimize bir önerin, tavsiyen var mıdır? Yapması gerekenler, yapmaması gerekenler hızlı bir şekilde geçersen videomuzu da sonlandırmış oluruz.
Eyvallah abi. Hem bedeni genç hem de ruhu genç kardeşlerimiz, abilerimize. Öncelikle dikkat etmeleri gereken iyi bir mali müşavirle, muhasebeciyle çalışmalarıdır. Çünkü ona vekalet veriyorlar. Bütün yani mali verilerini ona teslim ediyorlar. İkincisi de çevrelerin en önemlisi hatta yani budur. Yani çevrelerinde ben vergi ödemiyorum, bana vergi çıkmıyor, KDV ödemiyorum diyenler aldanmadan 300 lirada 400 lirada olsa KDV'lerini mutlaka ama mutlaka ödemeleridir. Ya çünkü incelemeye girdikleri zaman devlet geriye dönük inceler. Bütün o gider faturaların fişlerini iptal eder. Hem vergi ziya cezası öder, hem usulsüzlük cezası öder, hem de o dönem ödemediği KDV'leri öder.
Zaten videoda çekmemdeki
Hayatı mahvolur. O arkadaşın hayatı mahvolur.
amaç buydu zaten.
Aynen. Eğer birikimi varsa öder.
Sen de bunların hepsini söyledin.
Birikimi yoksa da ya devlete borçlu olur. Sıkıntı yani bunlar.
Abi son olarak özür diliyorum arkadaşlar. Son olarak yine arkadaşlarımın merak ettiği son soru abi.
Estağfurullah abi.
Ondan sonra videomuzu kapatalım.
Eyvallah abi.
Her fiş, her topladığımız fiş, yemek, market fişleri geçerli mi abi? Bunu da senden alalım.
Yani şöyle bir şey. <clears throat> Aslında geçerli. Geçerli ama şöyle bir sıkıntı var. Sizin yaptığınız işte KDV'niz %18. Karşılığında da %18'lik bir gider almalısınız ki karı zararı dengeleyebilelim. Ama mesela bana geliyor mesela yemek fişleri, ben direkt çöpe atıyorum. Yani %1 KDV'si var. Şimdi onu aldığınız zaman zaten KDV'si yetmiyor. Bu sefer gider şişmiş oluyor. Gider şişince de bu sefer yani karı zararı dengeleyemiyorsun. Firmayı karda göstermen lazım. İncelemeye girmesin diye bunu dengeleyemiyorsun. Mesela gıdalarda %8 var. İçinde %1'lik var. Onları yani boş yere çöp. Onları toplayacağınıza yani mazot fişi tabii, bakım tabii.
O zaman motorla ilgili, kendi mesleğinle ilgili motosiklet yakıtları, ekipmanları, ne bileyim montu, kaskı, yedek parçası, cep telefonu falan da herhalde şirkete işlettirebiliyorsun.
Tabii. Yani yedek parça, bakım. Tabii yani cep telefonu demirbaş olarak aynı motor gibi. Hani motoru nasıl aldınız demirbaş olarak haydi alıyoruz. O motoru satacağınız zaman onun faturasını kesiyorsak cep telefonu aynı şekilde. Ya demirbaş.
Ama bunun yani faturasını gider olarak düşebiliyoruz yani.
İnşallah faydalı bir bilgi olmuştur arkadaşlar. Çünkü şahıs şirketi dediğim gibi önemli bir olaydı. Ferhat abim de bize yardımcı oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Senin söylemek istediğin bir şey var mı abi son olarak?
Yani Ramazan ayında yaptık bu çekimi. Biraz yani Ramazan'ın etkisiyle unuttuğumuz, atladığımız, eksik söylediğimiz yerler olursa da alta yorumlarda belirtirsiniz.
Affola.
Eğer ekstra sorularınız varsa oradan yani Mustafa abi bize iletir. Yani gerekirse tekrar bir video yaparız. Yani gerekirse de yorumlarda cevap şeklinde de bildiririz. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Tekerinize taş değmesin.
Hayırlı Ramazanlar dostlar.